Selamun aleyküm. Hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Sabahın en güzeli, en hayırlısı sizin olsun. Değerli arkadaşlarım, muhterem izleyicilerim. Bugünkü konumuz mesene ve idrar. Mesene nedir? Başta onu söyleyeyim. Mesene duvardaki açık yaralar, kaka olarak da bilinir. Evet. Mesene normal yapıya sahip elastik kıvamlı torba şeklinde bir organdır. Tekrar ediyorum. Mesene normal yapıya sahip elastik kıvamlı torba şeklinde idrar geçişini engelleyen bir kas vardır. Mesane duvarı iki kattan oluşur. Böbreklerden gelen üretlere mesaneye açılır. İdrar ile dolan mesanenin iç katı dış katıyla sıkı bir şekilde birleşerek idrarın geri üretelere dönmesini engeller. Mesane boynunu saran kas sfinker görevi yapar. Kas sfinker. Sfinker ne demektir? Kas sfinker görevi yapar. Şimdi bu tür kelimeler Latincedir. Yani Türkçe'de değil, Arapça'da değil, Kürtçe'de değil. Bunlar tıp dilinde kullanılan kelimelerdir. Sfinker şudur. İnsan vücudunda idrarın tutulmasını sağlayan kasma ve gevşeme özelliği gösteren halka biçimindeki kas oluşumu demektir. AMS 800 adlı Amerikan Medical System dediğimiz yapay sfinker dünyanın en gelişmiş sfinkerleridir. Sfinker üretimi dünya çapında yalnızca bir firma tarafından yapılmaktadır. Bu kas, bu yani sfinker, yani insan vücudundaki idrar tutmasını sağlayan kas, kasıldığı zaman idrar çıkmaz. Ancak insanoğlu istekli olarak bu kası gevşetebilir. Bu şekilde mesene de boşalır.
Karın kasları mesanenin boşaltılmasından yardımcı ek görev yaparlar. Tekrar ediyorum. Karın kasları mesanenin boşaltılmasından yardımcı ek görev yaparlar. Bir de bu mesanenin hastalıkları vardır. Bu mesanenin hastalıkları. Mesanede yapı bozukluğu, hastalıkları, iltihap, obstrüksiyonu ve taş olabilir. Yerinde oynama, yarılma, ulserasyon gibi hastalıklara maruz kalabilir. Ulserasyon yani değişik iltihaplara, değişikliği yani enfeksiyonlara kaynak gibi hastalıklara maruz kalabilir. Mesane hastalıklarında beyin gibi önemli organlar tutulabilir. Yani vücut hepsi tektir, yani bir konjonktürdür, birbirine bağlıdır. Yani mesane nerede? Beyin nerede? Ama ne diyor? Mesane hastalıklarında beyin gibi önemli organlar tutulabilir. Bu hastalıklarda baş ağrısı ve vertigo gelişebilir. Vertigo gelişebilir. Baş ağrısı ve vertigo gelişebilir. Vertigo nedir? Vertigo kişinin kendisinde veya çevresinde döndüğü, sallandığı veya hareket ettiği hissine kapıldığı bir baş dönmesi türüdür. Hani bazen diyoruz ki başım dönüyor, dünya etrafında dönüyor. Bu durum sıklıkla denge kaybı ile birlikte görülür. Vertigo genellikle denge kaybıyla birlikte görülür. Vertigo hastalarında daha az görülen nedenler arasında beyin damarlarında tıkanıklar, multiple skleroz ve migrenler yer almaktadır. Abi de diyoruz ki ya işte kafam ağrıyor, migren vardır. Efendim doktora gidiyorum, ilaç yazıyor. Gitmiyor, iyileşmiyor. Çünkü iyileşmez. Çünkü damar tıkanmış. O damarda gidiş geliş, kan, sıvı hareketi yoktur. Olmayınca ne oluyor? Boş kalıyor ve baş ağrısı meydana geliyor. Bunun da adı migrendir.
Beyin gibi önemli organlar tutulabilir. Bu hastalıklarda baş ağrısı ve vertigo gelişebilir. Bazen de delirium ve asit ortaya çıkabilir. Delirium. Delirium yani her şeye anormal bakmaktır. Her şeye anormal bakmaktır. İnsanı görür, zanneder ki o insan dersin bana saldırıyor misal yani. İnsan baktığı zaman ha bu insan neden bana baktı? Bana bir kötülük mü yapacak? O insana saldırmak ister. Delirium yani bir nevi beyin fonksiyonları kaybetmek demektir. Asit de ortaya çıkıyor. Asit. Peki asit nedir arkadaşlar? Asit de size söyleyeceğim. Asit nasıl bir hastalıktır? Onu da size tarif edeceğim. Asit birçok hastalığı ilgilendirir. Birçok hastalıklardan dolayı meydana çıkabiliyor. Evet. Asit periton bulunduğunda patolojik miktarda sıvı bulunmasına asit adı verilmektedir. Tekrar ediyorum. Asit periton boşluğunda patolojik miktarda sıvı bulunmasına asit adı verilmektedir. Asit tanımı periton boşluğunda serbest sıvı birikmesi olarak anlaşılmalı. Abase ve kistik lokalize sıvı birikimleri gibi diğer patolojik olan durumlar bu tanıma dahil edilmemelidir. Evet. Mesne hastalıkları, şunu da söyleyeyim size, hatırlatayım. Evet. Mesane hastalıkları kışın mevsiminde daha çoktur, artıyor. Kendinize dikkat edin. Yani soğuktan meydana geliyor. Buna karşı vücudunuzun sıvıyı kaybetmemesine dikkat edin. Mesela sık sık çay için.
Çayın birçok hastalıklara faydası vardır. Ama bir şartla. Çay içersin, demli değil, açık. Bir de şekersiz. Bir de şekersiz. Arkadaşlar, bir Hakim Lokman kitabında ben gördüm. Bir tıp kitabında Hakim Lokman'ın bir deyimi var çayla ilgili. Günde 6 bardak, 6 fincan diyor. 6 fincan. Fincan büyük bardaktır. 6 fincan çay içip de ben hastayım diyen kişiden hayret ederim diyor. Yani o kadar çayın etkisi vardır. O kadar faydası vardır. Özellikle bu mesene hastalığı kadınlardan daha yaygındır. Bundan dolayı bazen kanserojene de dönebiliyor. Kadınlar, bayanlar çay içtiği zaman rahim kanserini engeller. Meme kanserini de engeller çay. Evet, çay deyip geçmeyin ama çay açık olacak. Koyu, demli olmayacak, bir de şekersiz olacak. Buna alışın arkadaşlar. Özellikle bayanlar için iki çeşit kanseri engelliyor. Rahim engeli ve mama kanserini engelliyor. Erkeklerde de idrar yolundaki iltihapları engelliyor. İdrarda, bağırsaklarda oluşan kanserojen maddelerle mücadele ediyor. Oksijenler, oksitleri dışarı atıyor çay. Açık ve şekersiz çay. Arkadaşlar, sağlık konumuz bugün de buraya kadar. Rabbim sağlık, sıhhat, afiyet versin. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Her şeyin başı sağlıktır.